Şurada bir bakır tas var orada. Bir kutunun içinde mi? Gördün mü öyle bir şey? Ha getir bakayım. Ha o sağdır yani. Medine'deki ölçek şeyidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ölçeği sağ değil mi bu? Ne yazıyor üzerinde? Müt. Müt mesela ölçek. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu var ya, bu bir müt. Medine'nin müttüne sağına bereket ver ya Rabbi. Allah barik lena fi sa'ina müddina. Ya Rabbi ölçeklerimize bereket ver. Medine'deki alışverişlere, ticaretlere bereket ver. Vec'al ma'al bereketi bereketeyn. Bir bereketin yanına iki bereket daha koy. Ee, İbrahim Halil'in Mekke için dua etti. Ben de Habib'in Medine için dua ediyorum ya Rabbi dedi. Müslim, Sahih Müslim hadisidir. Orada geçiyor. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ee, bu şu ölçeğin içindeki suyla abdest alırdı. Abdeste kullandığı su bu, bunun için kadar. Gusül abdestini alırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar suyla gusül abdesti alırdı biliyor musun? Yani bunun diyelim dört katıyla. Yani bununla abdest alıyor. Abdest aldığı suyun dört katıyla da gusül abdesti alıyor. Bizim gusülle yirmi kişi gusleder. Zaten musluklar acayip akıyor. Bir de tazyik basıyorlar. Tazyik olmayınca da kızıyorlar. Ya bu musluk niye tazyiksiz? Ondan sonra şarul şurul çok büyük israf. Ondan sonra namazımız niye kabul olmuyor? Ondan sonra duamız niye kabul olmuyor? Ondan sonra abdeste israf yaparsan o abdeste yaptığın dua kabul olmaz. Çünkü israf haram. Dediler ya Resulallah fil vudu israfın. Abdeste de israf olur mu? Buyurdu naam ve lev kunte alâ nehrin câri. Akan suyun ırmağın yanında bile abdest alsan, ırmağın yanında fazla kullanırsan suyu israf. Ama ırmak akıyor, boşa gidiyor. Boşa gidiyorsa boşa gidiyor. Ama oradan aşağı temiz gidiyor. Oradan aşağı temiz gidiyor. Sen onu fazla suyu kullandığın zaman müstamel yapıyorsun. Bunlar böyle işler yani. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Yani onun ölçeğinin e, misali bile olsa Nali Şerif'inin nasıl e, aynı ölçeğinde yaptığımız Nali Şerifler bize bereket oluyor. Alimler kitaplarında beğendi. Bu da bereket oluyor. Çünkü neden? Tıpatıp.